Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Slap Battles'taki altı rozet nasıl alınır? Evet, altı rozet nasıl alınır onu göstereceğim. Hazırsanız hadi başlayalım. Birinci rozet ise bir tane şey, bir tane ölü noob görüyorsunuz, sırtında bıçaklanmış. Bıçağa tıklıyorsunuz ve şey, onun ismini neydi bilmiyorum ama onun rozetini alıyorsunuz. İsmini unuttum. Ne oluyor bir de şurada hiç bilmiyorum. Bir de ne diyorduk? Ha. Default, default on the araya, araya giriyorsunuz. Bir dur kardeşim dur. Yalnız <laughs> zaman donuktu. Evet. Burada ağaca geliyorsunuz. Onu gösterecektim pardon. Sonra ördeğe tıklıyorsunuz. Ördekle karşılaştığınızda. Ördeğe tıklıyorsunuz. Ve şey geliyor. He şey. Birincisi, birincisini bahsetmemiştim. Welcome. Welcome, onu unutmuştum. Üçüncüsü. Pardon. Üçüncü rozet ise welcome. Yani hoş geldin. Üçüncü rozeti bir oyuna katıldığınızda alabiliyorsunuz. Yani ben katılmıştım. Dördüncü rozet ise bir tane bir tane yer vardı. Ve onu göstereceğim. Tabii bir dakika geçtim. Heh. Dör, dördüncü rozete varmak için in space eldiveninde basmanız gerekiyor. Almanız gerekiyor. Tabii bin beş yüz tokat kasmanız gerekiyor. Tabii ki de bende iki bin yedi yüz doksan sekiz tokat olduğu için. Şimdi bir dakika ya. Bir dakika ya. Kaldım burada bir dakika. Reset atayım. Lan gerek kalmadı. Ama burada nasıl öldüm lan? Burada da çalıyor. Bu ne Allah aşkına? Subway Surfers mi? Ölüyordum. Zaman dondu. Abi bir de Subway Surfers çalıyor. Yok artık. Hayır düşüyordum. Evet, burada zincirli alan var. Ona E'ye kötü haber vermek istiyorum da. İsterseniz parkur yetenekleri de kullanabilirsiniz ama ben Space Glove'la gitmeyi teşvik ediyorum.
Şu an tehlikedeymiş gibi hissediyorum. Ha tamam. Dördüncü rozet ise bir tane portakal var. Ama şu an eleman burada olduğu için altı edemiyorum. Ama siz onu, onunla savaşırsınız bir, orada birisi olduğunda. Bir, bir tane portakal var. Ya al ne neydi ha? Yalnız portakal adında daki rozeti alıyorsunuz. O portakala tıklarsınız. Bir de rozeti alıyorsunuz. Beşinci rozet ise Golden Slapple adında bir tane eldiven var. O da tıklıyor. Ona ne diyordum? He. Buradan zincirli olduğu yere çıkıyorsunuz ve bir tane ağaç var. Golden Slapple sadece şanslı Golden Slapple'ı <laughs> ne diyorum he. Golden Slapple'ı sadece şanslı kişiler alabiliyor. Tabi burada olmadığı için şanssız günündeymiş gibi hissediyorum. Ağaca çıkarsanız alırsanız size bir tane eldiven veriliyor. O da bilginiz olsun. Altıncı rozet ise çok eskiden bir şeye de bir şeye dayanıyordu. Sadece üç eldivende. Biri Brick, biri Pusher, biri de elimde tuttuğum bu. Yani uzay eldiveni. Artık yeni update'lerle birlikte sadece uzay eldiveniyle gidebiliyorsunuz. Yani E'ye basıp o portala gidebiliyorsunuz. Evet, bu video size altı rozette ne diyordum? Bu video Slap Battles'taki altı rozet nasıl alınır onu göstermiş oldum. O zaman ben kaçar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.